Herkese yeni bir videodan merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra burayı aşırı boşlamıştım. Çünkü gerçekten 2-3 aydır inanılmaz yoğun günler yaşıyoruz. O yüzden de buraya pek vakit ayıramadım. Hatta bir ara Instagram bile o kadar boşlamıştım ve o kadar vicdan azabı <laughs> çektim ki bir süre aslında yoğunluğum geçtikten sonra da Instagram'a ağırlık verdim. Şu an Instagram için elimde bir sürü içerik var. Paylaşmadığım. Artık sıra burayı toparlamada. Bambaşka biri olarak <laughs> karşınızdayım. Saçlarımı boyattım gördüğünüz gibi daha yeni. Şimdi buralarda olmadığım süre boyunca hayatımda neler oldu size onlardan kısaca bahsedeyim. Biliyorsunuz ki taşınma sürecindeydim. Bununla ilgili video çekmiştim zaten. Artık taşındım. Yani ben bir süre eş durumu falan beklemiştim. İstanbul'da ailemin yanında kalıyordum. Salih buraya dönmüştü. Eskişehir'e o işe başlayalı burada bir herhalde sanırım 3. haftası şu an. Benim de Perşembe günü eş durumu tayinim çıktı. Cumartesi akşam buraya geldim. Bugün günlerden pazartesi. Dün doğum günümdü. Hiçbir şey yapmadım. Yani sadece doğum günümde işte dışarı çıktık falan. O kadar. Evle ilgili hiçbir şey yapmadım. 15 Ağustos gibi falan biz bu eve taşındık aslında. Bütün eşyalarımız geldi. Sonrasında Eylül başında yani sadece eşyalarımızı yığdık döndük. Sonra Eylül başında tekrar geldik. Bir iki haftaya yakın burada kaldık ve evi tamamen yerleştirdik. Eve şu an bakıldığında evet yaşanabilir bir ev ama tabii ki eksikleri var, düzenlenmesi gereken yerler var. Hepsi yavaş yavaş, hiçbir şey için acele etmeyeceğim. Artık buradayım zaten, yavaş yavaş hepsini hallederim. Kendimi de çok fazla yormak istemiyorum. Ben bir iki haftadır falan evde yoktum. Salih tek başına kaldı burada. Cumartesi akşam geldim dediğim gibi. Onun dışında evi hiçbir şekilde toparlamadım. Salih ben gelmeden önce evi temizlemiş. Ama benim yine böyle içimin bir rahat etmesi için kendimin bir üzerinden geçmem gerekiyor. Ev dağınık. Öyle bir <laughs> sıkıntı var. Yavaş yavaş toparlayacağız. Bugün bir sürü iş halletmeyi düşünüyorum. Bakalım halledebildiğimiz kadar. Ben bu arada bir hafta, 1,5 hafta kadar evdeyim. Daha sonra işe başlayacağım. O yüzden yavaş yavaş evin bütün eksiklerini gidermeyi düşünüyoruz. Bütün eşyalarımız eski evden geldi zaten. Mobilya bazında düşündüğümüzde hiçbir şey atmadık. Hepsi bir şekilde bir yerlere yerleşti. Gösteririm evi. Ev turu yapmayacağım. Çünkü dediğim gibi evin eksikleri var. Onu daha sonra artık. Mesela perdelerimiz uzun geldi bu eve. Yani aslında tavanı yüksek evin. Yani normal ev standardında. Ama perdelerin olduğu kısmı asma tavan yapmışlar. O yüzden de perdelerim uzun geldi. Onlar için bir ölçü alıp perdeciyle görüşmem gerekecek. Bunun dışında masa alacağım. Çünkü bir önceki mutfağım küçüktü benim. O yüzden de orada zaten hani masa koyulacak bir alan yoktu. Küçük bir masamız vardı. Orada da yemek yemiyorduk. Kahve köşesi yapmıştık orayı. O yüzden buraya bir masa gerekiyor. Masa alacağız mutfağa. Yani böyle 4 kişilik bir masa olacak. Onun dışında odamıza L koltuk alacağız misafirlerimiz için. Orada kalacaklar geldiklerinde. Tarz eksiklerimiz var yani. Hani çok da acelesi olan şeyler değil. Onun dışında Salih evin çoğu avizesini taktı. Sadece salon ve mutfak takılamadı. Yani orada bir karışıklık varmış. Elektrikçi gelmesi gerekiyor. Onun için elektrikçi çağıracağız bu hafta. Bir de ebeveyn banyosunun tuvaleti akıtıyor. Sifona bastıktan sonra sifonu akıtıyor. Onun için bir usta gelmesi gerekiyor gibi gibi eksikler var evimizde. Yavaş yavaş tamamlanacak.
Bu arada dün kurutma makinemizi aldık. Zaten çok istiyordum kurutma makinesi almak. Burada bir çamaşır odam var. O yüzden de kurutma makinesi koyabileceğim bir yer olduğu için de kurutma makinesi aldık. Bu hafta içinde gelecekmiş. Çamaşırlarım dağ gibi. Yani inanamazsınız şu an orayı size göstersem. Yani kurutma makinesini beklerim diyordum ama bekleyemeyeceğim. Muhtemelen artık yavaş yavaş yıkamaya başlayacağım. Kurutma teline dışarıya asarız. Dışarı çamaşır asmayı da hiç sevmem. Neyse onu o şekilde yapacağız artık. Bugünkü videomuzda toparlayacağız yani. Yemeğim yok. Yemek yapmam gerekiyor. Bir market alışverişi yapmamız gerekiyor ama o muhtemelen bugün olamayacak. Ufak tefek şeyler var ama yine de eve market alışverişi gerekiyor. Kuru fasulye pilav, bir de cacık yapacağım. Bu dışında evi temizlemeyi düşünüyorum. Bilmiyorum bugün hepsini bitirebilir miyim? Bakacağız. Bir yerden başlayacağım en azından. Sizin de bana eşlik etmenizi istedim. O yüzden de bir video başlattım. Video çekmeyi çok özlemişim bu arada. O yüzden çenem düştü gördüğünüz gibi. Bu arada ben sabah bayağı erken kalktım. 8'de falan kalktım. Salih işe gitti. Onunla birlikte uyandım, kalktım. Dün akşam duş almıştım. Saçım böyle tam kurumamıştı falan, böyle çok kötü haldeydi. O yüzden hemen bir saçımı düzleştirdim. Bir makyaj yaptım. Çünkü saçım bayağı şu an sarı olduğu için makyajsız ya hiç beğenmiyorum kendimi. Çok soluk duruyorum makyaj olmayınca. O yüzden de hemen bir makyaj yaptım. Öyle. Kahvemi içtim. Kahvaltı yapmadım henüz. Muhtemelen öğleden sonra yaparım kahvaltımı. Biraz işlere başlayacağız. Kargolarımı açtım. Size kargolarımı göstereyim hatta. Bu şekilde başlayalım videoya. Instagram'a kargo açılırken çektim. Size de açtım kargoları göstereyim. Biraz anlatayım. Sonrasında da işlere giriş yapalım. Evet, ben yokken gelen kargolarımı açmıştım. Az önce Instagram'a açılırken çektim. Size de buradan göstermek istiyorum. Dün doğum günümdü. 27. yaşım bitti ve 27. yaşımla birlikte hayatım tamamen değişti diyebilirim. Yani şehir değiştirdim, ailemden uzaklaştım, işim değişti gibi gibi birçok şey. Bununla beraber de uzun zamandır zaten hayatımda böyle bazı değişiklikler yapmak istiyordum. İşte kesinlikle sağlığıma çok daha dikkat edeceğim bundan sonra. Bu da böyle buradan kendime verdiğim bir söz olsun. Yediklerime, içtiklerime daha çok dikkat edeceğim. Yani biraz hayata bakış açımı, yaşama tarzımı, yeme içme alışkanlıklarımı değiştirmek istiyorum. Bunun için de bir yerden başlamak istedim. Öncelikle bir kolajen takviyesi alacağım. Çünkü biliyorsunuz ki 25 yaşından sonra vücuttaki kolajen üretimi düşmeye başlıyor. Yiyeceklerden aldığımız kolajen miktarı yeterli olmuyor. O yüzden de bir kolajen takviyesine ihtiyacım vardı. Onun dışında keçi boynuzu özü aldım. Bundan her sabah bir tatlı kaşığı yiyeceğim. Bağışıklık güçlendiriyor. Kış boyunca yemeyi düşünüyorum. Geçenlerde bir hasta oldum. Gerçekten dağıldım yani. O yüzden kış boyunca bundan bir tatlı kaşığı sabahları yiyeceğim. Az önce de tükettim. Güzel zaten ya. Ben keçi boynuzu pekmezini falan da severim. Bunun da tadı normal. Aynı onun gibiydi. O şekilde buna da başlamış oldum. Onun dışında şöyle 3 tane ne denir buna? Kaşıklık. Aynen. Kaşıklık aldım. Aslında üçünü de tabii ki kullanmayacağım kaşıklık olarak. Şöyle mutfağımda hani bu şeyler var ya, işte kepçe, tahta kaşığım yok gerçi, işte silikon kaşık gibi şeyler var. Onları düzenlemek için onları tezgah üzerinde düzenleyeceğim. Çünkü ekstra bir yerim var aslında ama onu o şekilde değerlendirmedim. Bakliyatlarımı koydum. Ben de bunları tezgah üstünde saklayacağım. 3 tane almamın sebebi birincisi kargo bedava olsun diyeydi. İkincisi de işte mesela bir tanesi Bir tanesini banyoda kullanacağım. İşte taraklarımı falan koymak için gibi. Diğerini de bulurum herhalde koyacak bir yer. Onun dışında biliyorsunuz ki güzel bir indirim döneminden çıktık. O yüzden kullandığım ürünleri biraz stokladım. Bu La Roche'un Effaclar serisini kullanıyorum. Yüz yıkama jeli olarak çok uzun yıllardır. Çünkü az kalmıştı zaten. O yüzden bunu almak istedim. Bir de yine La Roche'un bu güneş kremini kullanıyorum. Bunu da çok uzun zamandır asla sivilcelenme yapmıyor. O yüzden bunu da stoklamış oldum bir dahaki yaz için. Son kullanma tarihi de neymiş? Hatta bakayım. Haziran 2026. Bu arada elimde güneş kremim var. 2 tane açık. Onları zaten kullanıyorum ama bunu dediğim gibi stokladım. Her gün fiyatı artıyor. Seneye yaz kim bilir ne kadar olacak fiyatı. Ben ilk evlendiğim yaz böyle 3 tane falan bunlardan stoklamıştım. 3 taneydi ve ne kadar 70 liraya mı 80 liraya mı ne almıştım o zamanlar, yani 2021'de. Şu an 300 lira falan fiyatları. 350 mi 360 mı ne? Evlendiğimde aldığım stoklarım daha yeni bitti. Bunu ilk kez aldım. Onun dışında bu saç ampullerini aldım. Saçlarımı boyattığım için artık ekstra bir bakıma ihtiyacım olacak. Bayağı sertleşti zaten. O yüzden bunları aldım. Bir tanesi kolajen içeriyor. Bir tanesi hyaluronik asit. Diğerleri de keratin içeriyordu diğer ikisi de. İkincisi 1 TL'ydi bunların. O yüzden şöyle 4 tane aldım. Daha kullanmadım. Kullanınca yorumlarımı paylaşırım. Onun dışında Derma'nın bu sprey mopunu aldım. Bunu zaten biliyorsunuz ki ben kullanıyordum ama geçenlerde Salih evi silerken ısla kırdı mopumu. Aslında yeni bir mop mu alsam diyordum. Çünkü evlendiğimden beri bunu kullanıyorum. Memnunum bu arada, hiçbir sıkıntı yok ama farklı bir ürün denemek için farklı bir şey mi alsam dedim. Ama bezlerinden o kadar çok var ki bende. O yüzden dedim ki yine bundan devam edelim. Bu şekildeydi kargolarım. Evet, kargolarımı da gösterdim. Artık temizliğe giriş yapıyorum. Sürekli üst üste temizlik yapmayacağım bu arada. Çünkü çok yorucu oluyor o şekilde. Evin en uzak köşesinden başlıyorum. Sonra böyle geriye doğru giderek temizliğimizi yapacağız. Şimdi ilk olarak buradaki banyodan başlayacağım. Burası misafir banyosu. Bir orayı halledeyim. Sonra buraya, sonra yatak odasına geçerim diye düşünüyorum. Evet, şimdi suyum kaynadı. Kaynar suyumu ekledim. Şimdi yüzey temizleyicimi ekleyeceğim. Vileda suyum hazır. Banyodan başlıyoruz. Evet, şimdi öncelikle şuraların tozunu almakla başlayacağım. Tarağım burada kalmış. Burada saçımı düzleştirmiştim sabah. Bunları götürüp geliyorum. Şimdi şuradan temizlik malzemelerimi çıkarayım. Hemen aynam için şu Rossmann'dan aldığım Top Cleaner'ı sıkacağım. Köpürdükten sonra siliyorum. Bu benim uzun zamandır kullandığım ve çok memnun olduğum bir ürün. Çok güzel temizliyor. Evet, aynamız tamamdır. Buraları bir Lavabomu temizledim. Çekiyorum zannettim ama çekmemişim. Neyse. Şimdi buraları güzelce domestosladım. Şimdi şu izler en takık olduğum şey. O yüzden buraları kuruluyorum. Şuraları da kurulayım. Şu kuruduğunda bunu da kaldıracağım. Havlumuzu asalım. Şuranın da tozunu alacağım. Şimdi bunları ben koydum az önce. Şunu şöyle tozunu alayım. Şunlar kalksın. Geçen Dyson'ımı temizlemiştim. <laughs> Törpüyü getirmiştim. O kalmış. Şurada süsümüz. Var ya. Şu Sleepy'nin çamaşır sulu katkılı mendilleriyle temizleyeceğim. Sürekli kameranın açısını değiştirmeyi unutuyorum ya. Şu üst kapağını temizledim. Şimdi içine Domestos sıkıyorum. Şimdi bir de Domol'un bu WC temizleme köpüğünden sıkacağım. Bu biraz bekleyecek, sonrasında temizleyeceğim.
Evet, banyo bitti. Şimdi bu odaya geçiyorum. Bu oda Salih'in odası, aynı zamanda da misafir odası olacak. Şuraya bir L koltuk gelecek. Buraya Salih'in oyuncu koltuğu gelecek. Bu normalde salonun berjeri. Şimdilik burada duruyor. Şöyle göstereyim. Salih'in bilgisayarı, işte şurada kolları var. Laptopu falan filan var. Burayı temizleyeceğim. Buraya bu arada gördüğünüz gibi hala perdemiz yok burada. Bir odamız fazla oldu burada. O yüzden bir önceki evin perdeleri yetmedi. Şöyle buraya bir tane perde gelecek. Öyle, şimdi şurayı bir boşaltayım. Sonrasında temizlemeye başlayalım. Şimdi öncelikle buranın bir tozunu alalım. Şöyle kaldırabileceğim şeyleri kaldırdım. Kasanın şu kısmı cam. O yüzden cam bezimi getiriyorum. Evet, şimdi ben kamerayı kapattığım sürede yatak odasını yaptım. Ebeveyn banyosunu yaptım. Bir de Salih'in odasına küçük bir kısım kalmıştı. Onu hallettim. Bir de giyinme odasına geçtim. Burada bayağı yerlerde kıyafetler falan vardı. Onları toparladım. Hala daha dağınık gördüğünüz gibi. Kalanını da birlikte yapalım istedim. Şimdi giyinme odasına başlıyoruz. Az önce telefonum çaldı. O yüzden kamerayı kapatmak zorunda kaldım. O sırada ben makyaj masamı topladım. Üstünün tozunu aldım. Aynayı sildim falan. Şimdi pufumu süpürecektim ki size açayım dedim. Kahve köşemi de dışarı taşıdım. Şimdi şu halımı da süpürüp kaldırayım. Bu sırada perdelerimi şöyle topladım. Uzun olduğu için süpürürken silerken zor oluyor.
Herkese yeniden merhaba. Hatta uzun bir aradan sonra merhaba. Sizinle en son evi toparlıyorduk, temizliyorduk. En son nereye yapmıştık hatırlamıyorum ama benim hafızamda bir problem oldu. O yüzden de videoları kaydetmemeye başladı. Ben de hızlı hızlı temizliği bitirmem gerekiyordu artık. Bayağı da oyalanmıştım. Çünkü hem video çekip hem iş yapmak çok zor. O yüzden de vakit kaybetmeden işlerimi bitirdim. Hatta yemeğimi yaptım. Kuru fasulye pilav yaptım. İşte yanına turşulardan çıkardım yaptım. O kadar güzel olmuş ki tadı. Anlatamam size, çok beğendim. Çok içmesinde. Bir sürü kavanozumuz var ki tadına bakabilseniz keşke. Neyse ben yemeklerimi yaptım. Bir kahve içtim, tütsümü yaktım. Sonra Salih işten geldi. Yemeğimizi yedik. Sofrayı topladık ama mutfak dağınık durumda. Burası toplanacak. Markete gitme gibi bir düşüncemiz var ama bilmiyorum. Üşendik gibi de bir yandan gitmemiz de gerekiyor gibi falan. Bilemiyorum artık. Şimdilik böyle. Eğer markete gidersek birlikte gideriz zaten. Çekerim size. Gidersek metroya gideriz diye düşünüyorum. Burada metro market var ve İstanbul'da da bir sürü metro market var ama hiç gitmedim. Herkese yeniden merhaba. Şimdi dışarı çıktık. Metroya geldik. Heyecanlıyım bu market için. Sizi de yanımda getiriyorum. Değişik reyonlar var. Mesela burası böyle araba için gerekli olan malzemelerin olduğu bir reyon. Ve Salih'im tabii ki burada. İçecek reyonuna geldik. Bayağı her şey toplu toplu satılıyor şöyle gördüğünüz gibi. Birim fiyatı olarak bakıldığında da 2-3 lira fark. Şöyle fındık kremalarının, müslilerin olduğu yere geldim. Şuna bakar mısınız? Kocaman bir fındık kreması. Kiloymuş. Fiyatı da 315 lira. Burada böyle daha çok endüstriyel yerler için olan şeyler var sanırım. Evet, şimdi buranın böyle süt ve süt ürünleri satan bölümüne geldik ve burası 4 derece. Yani zaten kapıda montlar falan var. Biz giymedik ama aşırı soğuk. Şu an buz kestim diyebilirim. Şöyle göstereyim. Aldıklarımızı zaten evde göstereceğim. Çok bir şey almadık. Herkese yeniden merhaba. Biz şimdi marketten geldik. Yani market alışverişimizi yaptık ama metro market ben biraz gözümde büyütmüşüm. Böyle uygun fiyatlı falan olacağını düşünüyordum ama bence öyle değil. Şöyle söyleyeyim, ben kendim internetten daha uyguna aldığım ürünler oluyordu. Onun dışında fiyatlar bence iyi değildi, yani uygun değildi. Beklentimi karşılamadı. Birkaç parça ihtiyacım olan şeyi aldım. Market alışverişimi bence yarın yaparım ben. Şoktan online söylerim gibi geliyor. Şimdi iki poşetim var. Onları size göstereyim. Öncelikle şöyle iki tane süt aldım. Bu Metro'nun kendi markası sanırım, Aro. Onun 1 litrelik sütlerinden aldım. Aslında ben artık yulaf ve badem sütü kullanmak istiyorum ama onlardan yoktu. Küçüklerinden istiyorum. Yani şöyle 1 litrelikleri vardı. Alpro'nun da Nilki'nin de vardı ama önce denemek için şu küçük 300'lükleri var onların. Onlardan almak istiyorum. Beğenmezsem de ona yazık olur yani, zaten fiyatlı ürünler olduğu için. O yüzden almak istemedim. Eğer yarın bakacağım şokta küçükleri varsa Öyle alacağım. Onun dışında peynirimiz yoktu. Altın Kılıç'ın bu dilimli peynirlerinden aldım. Tam yağlı olgunlaştırılmış inek peyniri. Şöyle bir yoğurt aldım. Yani hala yoğurt mayalayamadım. Çünkü bir sütçü bulamadık hala. Yani o bakmadık da daha doğrusu. Yoksa bu çarşıda varmış ama hani ona bir fırsat bulamadık. Muhtemelen bu hafta içinde süt alıp yoğurt mayalarım. Bunu şimdilik idareten aldım. Onu yoğurt çorbası falan yaparım artık. İkinci poşetimizde şöyle prize takılan üçlü prizlerden aldık. Şöyle iki tane sek kuark aldım. Ben bunları kahvaltı için granola hazırlarım diye. Ranch sosumuz yoktu. Mayonezimiz az kalmıştı. Salih kendine şöyle bir şampuan aldı. Ve son olarak ben Mams'ın bu granolalarından aldım. Bunları çok merak ediyordum. Bir kakaolusu bir de çileklisi vardı. Çileklisini aldım o yüzden. Bakalım deneyeceğim. Bilirsem eğer bundan sonra beğendiğimden devam edeceğim. Market alışverişimiz bu kadardı ve 650 lira gibi bir şey tuttu. Ne o kadar tuttu onu da anlamadım ama neyse. Böyle şimdi ben bunları yerleştireyim, sonra sizi tekrar açarım.
Şimdi banyoya geldim. Bir makyajımı çıkaracağım. Artık pijamalarımı giyip koltukta uzanmak istiyorum. Çünkü saat 8'de falan uyandım. Artık yoruldum. Bütün günde iş yaptım. Saçımı toplayalım. Birlikte cilt bakımı yapalım. Sonra da bugünlük videoyu kapatalım.
Saatimi çıkarayım. Yeni bir ürün kullanmaya başladım. Yüz yıkama yağı olarak. Cosmet'in çift aşamalı temizlik yağı. Yani güzel arındırıyor ama aşırı derecede bir göz yakıyor. Yani gözümü asla açamıyorum. O yüzden biraz şikayetçiyim bu konuda. Daha da büyük aldım. Maalesef indirimdeydi bu boyu. Bitireceğiz artık mecbur. Makyajımı bir arındırayım. Sonra tekrar size açacağım. Makyaj temizleme yağıyla cildimi yıkadım. Sonra su bazlı temizleyicimle şöyle La Roche'un köpükledim yüzümü. Şimdi bu Lavit'in Centellalı toniğini uyguluyorum elimle. Üstüne Purist'in Arbutin ve hyaluronik asit içeren serumunu kullanacağım. Son olarak da nemlendiricimi sürüyorum. Creamco'nun. Cildim dinlenmeye hazır. Şimdilik videoyu kapatıyorum. Yarın sabah tekrar görüşürüz. Kendinize iyi bakın. İyi geceler.
Herkese yeni bir günden günaydın. Saatlerimiz 11 oldu. Sabah açmıştım size, kahvemi demledim. Sakin sakin kahvemi içtim. Market sipariş vermem gerekiyordu, onu hallettim. Bugün Instagram'da bir Reels paylaşacağım, onu editledim. Bir posta çamaşır attım, daha yeni attım onu. Şimdi artık kalktım, bayağı bir dinlendim, ayıldım da. Henüz kahvaltı yapmadım, daha aç değilim. Muhtemelen market siparişim geldikten sonra kahvaltı yaparım. Şimdi balkonu yıkayacağım. Çünkü çamaşır asacağım oraya. Bayağıdır yıkamıyorum. Pislendi. Baktım şimdi hava durumunda hiç yağmur falan da yok bu ara. O yüzden yıkayayım, temiz temiz oturalım. Balkonun halini size göstereyim. Sonrasında yıkarken çekebilirsem çekerim, kamerayı ayarlayabilirim.
Şimdi balkonumuz bu şekilde. Bu masayı şimdi kaldıracağım yıkarken. Eski balkonumuzdaki masamız var. O kalacak. Bunu anneme götüreceğim muhtemelen artık İstanbul'a gittiğimde. Burada duvara sabitlediğimiz masamız vardı. Bu da eski mutfağımızdaydı. Bunu da kullanmayacağız. Bunu da anneme götüreceğim. Burada iki çuval cevizimiz <laughs> var. Bunları kırmam gerekiyor. İnşallah bugünkü planlarım arasında onları kırmak da var. Umarım kırabilirim. Masanın aparatları böyle. Yani bayağı kirlendi gördüğünüz gibi. Çünkü yağmur falan da yağdı. Şimdi ben burayı bir boşaltayım. Sonra sizi tekrar açarım.
Evet, şoktan söylediğim siparişler geldi. Şimdi size onları göstermek istiyorum. Hepsini tezgaha dizdim. 1 kilo erik aldım. Yarım kilo limon. 1 kilo salatalık. Aa, çok kötüymüş domatesler. Şöyle bir domates aldım. Üzüm. Yani aslında şokta falan hiç güzel sebzeler olmuyor ama pazara gidemeyeceğiz bugün. Hafta sonuna kadar idareten bir şeyler söyledim o yüzden. Şöyle 1 kilo tereyağı. Ben Şok'un süt ve süt ürünlerini beğeniyorum ya. Gayet güzel. Tereyağım bitmek üzere, o yüzden şöyle tereyağı aldım. Zeytin ezmesi bu markanın ilk kez deneyeceğim. Ben normalde File'ninkini kullanıyordum ama maalesef burada File market olmadığı için şimdi bunu deneyeceğim. Şurada yarım kilo soğan. Vasa aldım. Hatta şu an kahvaltıda da bundan yiyeceğim. Size dün bahsettiğim sütler bunlardı. Şimdi badem sütünü aldım. Küçük boyunu aldım. 500'lüğünü. Hani beğenmem, bitiremem diye. Bununla bugün bir smoothie yapabiliriz ama bilmiyorum. Bakalım. Yine Mis'in taze peyniri sürülebilir. Bunu şimdi kahvaltıda yiyeceğim. Şöyle 2 tane hindi füme. Bir paket kabartma tozu. Bir paket vanilin. Şöyle bir tane falım aldım. Araba içinde bu Vivident'in naneli sakızından aldım. Bir de 25 lira üzeri alışverişe bu Omo'nun sıvı deterjanları indirimli oluyordu. 80 liraya düşüyordu. O yüzden bir tane siyahlar için olan, bir tane de renkler için olanından aldım. Alışverişim bu kadardı. Ben şimdi bunları yerleştireyim.
Şimdi size dolabımın halini göstereceğim.
Bakar mısınız? Şu pisliğe ve dağınıklığa. Yani 2,5 hafta falan evde yoktum. Bayağı bir karışmış. Yani atılacak bir sürü şey var. Salih hiç bakmamış buralara. O yüzden şu buzdolabına el atalım çünkü canımı sıkıyor. Yani aslında dolap bu kadar dolu kesinlikle değil ama dağınık olduğu için tıklım tıklım gözüküyor. Şimdi burayı halledelim. Şöyle size bir ilk halini çekmek istedim. Bir de son halini çekeceğim. Buzdolabını göstereyim. Şöyle gördüğünüz gibi mis gibi oldu. Yani dolap boşaldı. Bayağı da bir şey attım ama ya bozulan çok şey vardı. Öyle dolabımız. Onun dışında bir de ceviz kırdım az önce. Şöyle bir kavanoz. Aslında şu ikisini de doldurma niyetindeydim ama sıkıldım artık. O yüzden biri boş kaldı. Bunu da artık Salih'le birlikte doldururuz yani. Tek başıma sıkıldım. Şimdi bir evi süpüreceğim. Üstten Dyson'la. Sonrasında da biraz hafif karnım acıktı gibi oldu. O yüzden de bir şeyler hazırlarım muhtemelen. Granola kasesi hazırlarım kendime. Öyle. Şimdi evi süpüreyim, sizi tekrar güncellerim.
Herkese yeniden merhaba. Size en son buzdolabımı göstermiştim. Sonrasında ben videomu editledim. YouTube için bir önceki videomu editledim. Instagram'da bir Reels paylaştım. Onun dışında yemeğimizi yedik. Yemeğimizi size gösteremedim çünkü saklama alanımla ilgili ciddi bir sıkıntı yaşıyorum. Neden olduğunu anlamadığım bir şekilde onu halletmeye çalıştım. Sonrasında yemeğimizi yedik. Bir kahve içtik. Ben şimdi tekrar edite oturacağım. Ama ondan önce videomu kapatmak istedim. Bu video böyle biraz kısa gibi oldu sanıyorum. Ama dediğim gibi saklama alanı yetersizliğinden dolayı böyle oldu. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.